Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz baba?
Bugün sen oyun oynuyorsun arkadaşlarına. Onun videosunu çekiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Ne oynuyorsun?
Adını bilmiyorum.
Game mi?
Gelmiyor.
Evet.
Tamam. Şimdi şeyleri anlatayım. Şimdi. Burası benim havuzum gördüğünüz gibi. Böyle, burada böyle böyle bir havuz var. Ben yapmadım. Sadece de şu eşyaları, oradaki küçük eşyaları ben koydum. Buradaki kedi mamaları ben aldım marketten. Burada ne görüyor küçük şey görürsünüz. Onu ben kedi şeyden aldım. Çünkü kedimde köpeğim var. Şöyle gidelim. Demiş. Bu benim köpeğim. Bu benim köpeğim arkadaşlar. Ama da bu da benim kedim. Aa kedicik senin karnın acıktı. Gel ya mamaya. Tatlı kedicik seni. Gel bakalım. Gelmiyor neyse. Telefonumu alayım. Neyse alayım. He. Şimdi aa şurada açılmış dondurma varmış. Şunu yiyeyim bari. Ham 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 çok lezzetliydi. Şimdi yukarıya çıkalım. Kaç üst kat vardığını gösterelim. Burada bizim odamız var yani böyle bir. Burada burası yatak odası. Sonra da burası da banyo. Dur şunu erkekler bakmasın, kızlar da bakmasın. Banyo yapıyorum. Şimdi şöyle gidelim. Yatalım birazcık uyudum. <laughs> Kızımın odasına göstermedim. Burası da benim kızımın odası. Kızım <laughs> kızım burada. Kızım burada gördü. Ay. Kızım burada. Anne ne yapıyorsun ya? Kızım seni rahatsız ettiğim için özür dilerim. Şimdi şarkı çalıyorum.
Kapatalım şunu. Kapat. Bu ne ya? Heh, kapattım. Şimdi diğer yukarıyı da göstereyim. Şurası da benim küçük bebeğimin odası. Bebeğim de şurada. Nerede şu ya? Bebeğim ya. Bebeğim ya. Bu mu bebeğim? Hangisi bebeğim? Hangisi benim bebeğim? Tövbe tövbe. Hangisi benim bebeğim? Burada benim bebeğim yok. Neyse kaydıraktan kayıyor bir. Arabaya binmiyorum ben sen küçük bebek. Burası da komşu odası. Mesela Allah şeye sıkıştım. Aşağı inelim. Aşağı inelim şimdi arkadaşlar. Heh, şimdi ben çıktım. Heh. Şöyle. Birazcık yemek yiyelim. Karnımız acıktı yani. Herkesi çağırayım. Sen de gel şöyle. Şimdi ben de şuraya ortaya oturacağım. Şöyle gidelim. Şu kızımızı da alalım. Allah. Kızım hadi gel. Tamam anne. Allah Allah Allah. Terliklerime bakayım şöyle. Ne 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 ne. Allah Allah. Ben şuraya çıkıştım anne. Kurtaracağım seni oradan. Şöyle <laughs> yukarıya çıkalım. Şimdi alabiliyor muyuz? Heh, şimdi alabiliyoruz. Aşağı insin şu. Heh, şimdi kendimi de buradan çıkarayım. Hadi otur kızım. Babanın yanına otur. Anne yemek yapayım. Bugün ne yemeği yapacağım ya? Burada kedi maması var. Kedi maması da yemeyiz ki. Neyse.
Meyve yiyorum. Dur. Şunu alalım. Dondur. Kızıma dondurma. Dur. Et yapayım. Et yapayım. Tava nerede? Tava nerede? Tava nerede? Aslında şuradaymış. Kızım elmayı çok sever. Bir de bunu çok sever. Bunu. Tam. <laughs> Anam. Neyse şu elimde kalsın. Bugün yemekte meyve verdim. Bu ne? Sadece yemekte sadece de bu mu verilir? Allah'ım ya Rabbim. Sana şaka yaptım. Dondurma da dondurma bu kızının. Ye, dur. Yesin. Anne çok lezzetli değil mi? Aa, çok lezzetliymiş. Tamam hatırlıyorum. Film yanacak ya, yanacak ya, yanacak ya. Bu ne? Bu ne? Ana! Buradan ne çıktı? Allah'ım ya Rabbim. Koyamıyoruz. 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 Allah ya Rabbim. Şuraya koyalım. <laughs> Allah şükür oraya koydum. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bunu oynuyor musunuz? Bunu oynuyor musunuz? Bu oyunu oynuyor musunuz? Ben bu oyunu çok seviyorum. Şöyle. Allah ben şurada sıkıştım kaldım ya. Geri şeylerimle. Havuza atlıyorum. 1, 2, 3. Ana üstüm ıslandı. Saçım ıslandı. Ya sonunda. Oturmuşum. Gel.
Na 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 na. Şimdi ben birazcık dışarıya çıktım. Sıkıldım. Anam yemek yemeden hiçbir yere çıkamam. Doğru ya. Vallahi yandı, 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 yandı. Kapatsana. Oh. Neyse. Elini aldım ya. Şunu kızım yesin. Çok acıkmış. O zaman ben yiyeceğim ha? Ben ne yiyeceğim ha? Ben ne yiyeceğim? Ben tabii ki de sana da yapacağım. Ne yapayım? Üstüme üstüme gelmesene. Tamam ya. Kahve yapayım bari. Şurayı kapatayım. İkimize şöyle bardak alayım. Heh. Şimdi şunu şöyle dolduralım. Niye dolmuyor? Niye dolmuyor? Şunu iç. Heh. Tamam. Tamam ver şunu. Tamam oturuyorum. Ay. Şunu meyve içmişler bana gel. Hadi. Heh, yıkadım. Mis gibi kokuyor. Şimdi gidelim. Kahvaltıya dikkat. Aa, meyveli. Tövbe, her şeyi unutup duruyorum. Hadi meyve yiyelim. Bu kız meyve seviyor. Sen de bunu seviyorsun. Ben de bunu seviyorum. Kimler? Şöyle, şöyle, şöyle. Şu yıkandı. Şu da yıkandı. Kapatalım suyu. Heh. Şimdi gidebiliyoruz. Siz de oturun bakayım. Tamam anne. Tokası takılmıyor bunun. Heh. Taktım sonunda.
Uyusun kızım, sen de uyu birazcık. Tamam anne, zaten uykum gelmişti. Ben de birazcık dışarıya çıkayım bari. Dur. Açayım kapıyı. Heh. Yapıyorum. Ha, geldim. Aa, burada bir tane para vermişim, aldım. <laughs> Şimdi. Şurada oturalım şöyle. Çok güzel. Ayaklarımı rahatlatıyor. Aa bu. Aa. Aa buraya ne olmuş böyle? Ben burayı biliyorum ama neden olmuş böyle? Aa, para var. Aldım. Şimdi arkadaşlar oynuyorum. Çok eğlenceli. Canım meyve suyu çektim aynısı. Çok sevdim ya. Yanıma kalsın da içeyim. Buna girmeyeceğiz zaten arkadaşlar. Burada birazcık oturayım. Dur. Heh. Bunu geçebiliyorum. Oturayım bari. İçim çöp oldu. İçtim içtim bitirdim ya. Ya. Dur şimdi. Gece yapalım. Şimdi gece olmasın. Dur. Ay gece oldu, her yer kar oldu. Üşüdüm ya. Ana. Aa, kimse görmeden kapatmalıyım. Çok çok çok. Kimse görmesin şeyler ne mi? Kapatalım. Üşümüş olabilirsin kedi. Artık burada durma, kar yağıyor. Onlar da uyumuş. Gece oldu ya. Gece oldu, hadi yatağa. Tamam anne, of ya. Anne şurada yatayım. Farkında değil, ne güzel yapmışım ya.